Yaren'i falan istemedim ben. En başından beri tek bir isim söyledim. O da sensin. Reyyan.
Kız Melike ayaklarımı kara sular indi ha.
E geldik ablam geldik. Hem ben sana dedim Rıza Bey bizi götürsün diye. Neyse ben sana şimdi bir yorgunluk kahvesi yaparım, kendine gelirsin.
Ne haydi. Gel gel. Reyyan.
Efendim annem.
Ne oldu sana anne? Gözümden kaçtı sanma sakın. Kumaşçıdan çıktım bir baktım sana haller olmuş.
Oldu.
Ne oldu?
Ya anne ben Miran'ı gördüm.
Nerede? Ay sokakta konuştum deme sakın. Bir gören olduysa yandık biz.
Yok yok görmedi kimse. Ya ama Miran bana bir şey dedi.
Ne dedi?
En başından beri beni istemiş. Yaren'i istememiş ki hiç.
Çok soğuk yağmur var haydi.
Anne. Sen biliyordun.
Yağmur çok bir gören olacak haydi.
Anne. Ya niye bana demedin? Ben bilsem bunca üzülür müydüm? Ya istemiyorum der miydim o kadar?
Demez miydin?
Demezdim.
İstiyorsun yani Miran'ı. Dedem bin defa tembihledi diye diyemedim sana.
Ya benim içim nasıl ezildi bir bilsen. Yaren her Miran'ı elimden aldın dediğimde nasıl üzüldüm.
İyi öğrendin işte. Ezilmek yok artık. Ben de şimdi rahatladım.
Abla, kahven oldu.
Gel haydi sen de bir kahve iç.
Ha, yok ben bir üstümü değiştireyim inerim sonra anne. Doğru demiş. Miran doğru demiş.
Ne yapmam lazım bana güvenmen için?
Göğe salıncak kurman lazım.
Köye salıncak ha? Tamam. Kurarız.
Reyyan. Reyyan. Melike. Ne oldu?
Kız, haber getirdim sana.
Ne haber be bu saatte?
Miran Bey'den.
Miran Bey'den mi? Kapının önünde bekliyorum. Gelmezsen ben gelip seni alacağım diyor. Melike olmaz, gidemem.
E o zaman o gelir.
Ya gelemez.
Nasıl gelemez? Bu adam Nasuha'ya kafa tutmuş seni isteyeceğim diye buraya mı gelemeyecek?
Olamaz.
Anam bir de konakta yakalanırsa vay halimize. Ya sen aldın zannederler içeri.
Ya ama ben almadım ki.
He, Nasuha'm da inanırdı.
Ne yapacağım?
İşte ne yapacaksın? Yani bir yolunu bulup seni buradan çıkaracağız. Mecbur.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Miran Bey? Dedem beni öldürsün mü istiyorsun gece gece?
Gel benimle.
Gelemem ben bir yere.
Beraber bir yere gideceğiz.
Ya sen delirdin mi? Dedem beni öldürür. De burada ne diyeceksen?
Gel.
Ya bırak. Miran bırak, kaçırıyor musun beni? Ne yapıyorsun ya?
Sen de sürekli seni kaçırıyorum zannediyorsun. Yoksa cidden seni kaçırayım mı istiyorsun?
Tövbe tövbe.
Peki. Sen bilirsin. Bütün konağı aşağı indirelim o zaman.
Ya.
Hadi. E hadi.
Sen burayı nereden biliyorsun?
Göğe salıncak kurdum. Ancak öyle güvenirim dedin ya.
Ya deli misin? Ben onu öylesine...
Ben istediğini yaptım. Peki sende o salıncağa binecek yürek var mı? Ne kadar uzağa gidersen git, hep bulacağım seni.
Ne zaman düşecek olsan tutacağım seni. İşte böyle. Sımsıkı.
Ya tutamazsan? Ya düşersen?
O zaman ben de atlarım arkandan. Ben de düşerim seninle.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.